Bir başka bomba maç vardı. Bursaspor Ümraniyespor karşılaşması. Hani o karşılaşmada da hani o son saniyelerde neler yaşandı öyle hocam?
Ya korkunç.
Yani o gol neydi? Yani yine herhalde Bursa'da 9 şiddetinde deprem olmuştur yani o golle beraber. Üçüncü beraber.
Hocam Uğur 19 yaşındaki kahraman.
Kahraman tabii. Yani Bursa'da hep çıkıyor bu kahramanlar zaten.
Yani
Genç.
evet 19, yani Bursa'yı şu anda Bursa lige tutunduysa 19 yaşındaki kahraman Uğur'un sayesinde tutunmuş vaziyette. Hocam acayip yani baktığın zaman Ümraniye tabii iddiasız gözükse de ligi birinci bitirmek istiyor. Yani bu TFF 1.
Evet.
Ligi birinci sırada bitirmek istiyor. Yani ama onlar da tabii rotasyonlu bir kadroyla <clears throat> oynadılar. Yasin yok. Yasin Mambao, Onur Gulu maçı oynatmadı baktığınız zaman. Yani bunlar Ümraniye Spor için önemli oyuncular. Tabii bu arada kaleci değişikliğine gitti. Kaleci Burak haftalar sonra kadroya girmedi. Hasic ve Kamara'nın tabii oynaması Ümraniye açısından onlar da oyuncuları önümüzdeki sene kadro planlamasında kim kalır kim gider ispatı için oynanan bir maç bu. O açıdan Bursaspor için zor geçti hocam. Yani tamamen ligi bırakmış bir Ümraniye ile oynamadı Bursaspor.
Maçın hikayesini şöyle bir hatırlatalım. 24'te Luka Çapa'nın golüyle Bursa öne geçti. Sonra 42'de Hasic'in golü geldi. Maç 1-1 oldu. Sonra bir anda soğuk duş gibi Kamara'nın golü geldi. Ve 2-1 oldu durum. Bursa'da büyük bir hayal kırıklığı yaşanırken bu gole hemen cevap vermesi çok maçın belki şeyini değiştirdi. Bursa'nın kaderini de değiştirdi. Çabuk cevap verdi Bursa ve durum 2-2 oldu Enver Cenk Şahin'in golüyle ve maçın artık son saniyelerinde inanılmaz bir pozisyon oldu. Yani çarptı, öyle şey yaptı, böyle gitti, kaleci kurtardı falan filan derken o genç çocuk Uğur Kaan Yıldız 90+4'te tıkladı ve Bursaspor'u hayata
Peki zaten hocam o pozisyonda Ümraniye savunması da offside var mı yok mu tereddütü yaşadı. Orada baktığınız zaman kaleci Ümraniye kalecisi 3'e 0 kalmıştı.
yani <laughs>
<laughs> 3'e 0 kalmıştı. 3 Bursalı.
sonra biraz daha kurtarıyordu pozisyonu.
Yani 3 Bursalı ve bir tek kaleci kaderine mahkum olmuş bir kaleci. Ve işte tabii bu maçta tabii bir dipnot olarak Alaskarov'un yedek kalması, Bifouma ile Enver Cenk Şahin'in ilk 11'de olmaları, bunlar bu maç için teknik konular için hocam bu haftalarda teknik konular zaten konuşulmaz.
Bu haftalar Hatice Hanım'ın konuları değil hocam.
Bu
Netice Hanım'ın konuları.
netice evet, yani bu iş artık yani skoru alanların maçına, ligine döndü artık bu lig. O açıdan Bursaspor müthiş bir refleks gösterdi bana göre. Çok önemli bir galibiyet aldı ve 41 puan. Artık şimdi olay neye döndü? Hocam 41 puan ona, yani üstteki Altınordu, Bolu, Gençlerbirliği, Denizli mesela, yani Adanaspor, Kocaelispor, Bursaspor son iki haftaya bazı tereddütlerle girecek mutlaka ama rahatlayan takımlar var bence. Yani Altınordu takımı belki 45 yapacak. 46'ya çıkma ihtimali var. Tabii alttaki takım Kocaelispor'un Eyüpspor'la oynayacağı maçın durumu ne olacak? Ondan sonra son hafta Adana ile final oynayacak. Adana orada 45 puanla bekliyor. Denizli mesela kimle oynuyor? Önümüzdeki hafta Ümraniye'ye gidiyor. Belki bir puan yetecek kendisine. Denizli önemli bir puan. Son maç Erzurum'la artık playoff'a hazırlanan bir Erzurum'la oynayacak. Yani Denizli sanki ligde kaldı gibi. <coughs> Affedersiniz. Gençlerbirliği bu hafta bence düşmüş Menemen zor kurtar. Yani yendi, 41 yaptı diyelim. Hocam 41 yaptı diyelim. Bursa ile Kocaeli'nin kaybetmesini bekleyecek ve son maçta Bursa Menemen oynayacak. Yani mutlaka Menemen'in ligde kalabilmesi için bir kere mutlaka 6 puan alması gerekiyor.
Şimdi şöyle, Bursaspor bu hafta Bandırma deplasmanına gidiyor. Yani Bursaspor'un fikstürüne bakarsak Bandırma deplasmanına gidiyor. Son haftada da kendi sahasında Menemenspor'u misafir ediyor. Puan cetvelindeki yer bakımından da Bursaspor'un şu anda puanı 16. sırada ve 41 puanda. Şimdi son karşılaşmalarda 6 puan alırsa zaten kurtarır paça.
Evet.
Hiç şeysiz.
Tabii.
Kim yaptığına bakmadan kurtarır. Bu bir avantaj. Ama tabii en son Menemen karşılaşması. Menemen'in son iki haftaki maçlarına bakıyoruz. Menemenspor kendi sahasında Gençler Birliği'ni misafir edecek. Sonra da Bursaspor'la oynayacak. Aslında onu da şöyle yorumlayabiliriz. Yani Gençler Birliği'nin puanı şu anda 45. Menemen 2 galibiyet alırsa 44'e çıkıyor ki mesela Gençler Birliği'ne yetişemiyor. Yani baktığınız zaman.
Evet, Menemen Gençler. Yani Balıkesir'i yenmiş Altınordu'ya yetişemiyor.
Yani
Boluspor Menemen ikili avarajında Bolu üstünüse yani burada Menemen'in büyük ihtimalle düştüğünü görüyoruz.
Menemen'in şöyle Altınordu'nun Şey maçını, Balıkesir karşılaşmasını kaybetti durumunda ancak Menemen'in lige tutunma şansı var.
Kaybetmesi gerek.
Bu da şu sonucu beraberinde getiriyor. Son haftaya Menemen düşmüş gelebilir. Bursa Menemen maçı bir final maçı değil de hani Bursa'nın kurtulma maçı haline dönüşebilir. Bursa için
Hocam önemli bak şimdi şurada önemli olan mesela Bolu'nun Menemen'in kurtulabilmesi için Bolu'nun iki maç kaybetmesi, <clears throat> kaç puanı var? 44 puanı var. Altınordu'nun Balıkesir'e yenilmesi gerekiyor ve Bolu'yla da ikili avarajdan üstün olması gerekiyor Menemen'in.
yani Bolu'nun da son iki maçı deplasmanda Ankara Gücü ve kendi sahasında Altınordu.
Yani baktığın zaman yani Menemen'in kurtarma ihtimali senin mavi kar yağarsa hesabına döner hocam.
O bile yok hocam. O artık böyle
O bile yok. Bana göre ben de seninle aynı fikirdeyim. Bana göre o bile yok. Yani Menemen'e 6 puan bile yetmez.
evet. 6 puan bile yetmeyebilir. Mucizenin mucizesi lazım Menemen'e. Öyle bir şey çok zor.
Kesinlikle.
<coughs> Evet.
Menemen bu sonu kendi hazırladı hocam zaten. Yani son haftalarda çok kötü bir Menemen Spor görüyoruz sahada. Baktığınız zaman işte Ahmet Sakat bir yere kadar takımı getirdi. Ondan sonra o da bir duraklama devresine girdi. Ve son haftadaki yaptığı kayıpları da görüyoruz, biliyoruz. Kendi sahasında en güçlü olduğu, kendi sahasında ve Batuhan gibi çok iyi bir kaleciye sahip olmasına rağmen bugün artık Menemen bence TFF 1. Lig'e büyük ihtimalle veda etmiştir.
Şimdi bu durumda Bursaspor ve Kocaelispor iki büyük camia yukarıdan en az birer takımı aşağı alarak, hani ikisi kurtulacaksa iki takımı aşağı alması lazım. Altınordu, Bolu, Gençler Birliği, Denizli, Adanaspor hala şeyde gözüküyorlar. Hani bu takımlar özellikle Adana'nın tek maçı var. Adanaspor da henüz bu anlamda sıkıntıda olacak ve son karşılaşması da bir final niteliğinde olacak gibi gözüküyor. Manisa FK'da üst üste aldığı 3 yenilgiden sonra yani matematik hesaplara bakmak lazım ama hani Menemen'in kurtulma ihtimali kadar Manisa'nın da düşme ihtimali var galiba.
Hocam şimdi şöyle bir şey var. Yani Bursa ile Kocaeli Spor'un 41'er puanı var. Onları 47 yapalım. İki maçı kazandıralım.
Evet.
İki maçı kazandıralım. Yani üstteki Altınordu 42'den 45'e çıkıyor. Son maç Bolu'ya gidiyor.
Hocam zaman Adana'yı kaybettirmiş oluyoruz. Şimdi bak oradan gideceğiz. Adana'yı kaybettirmiş oluyoruz. Çünkü Kocaeli Adana maçı var. Adana'nın tek maçı. Bu durumda Adanaspor 45. Evet bir defa bu durumda Adana düşerse, diğer iki takımı galip gelirse, Adana düşerse Manisa'nın düşmesi için bir takımın daha Adanaspor gibi şey yaşaması lazım. Son karşılaşmaları kaybetmesi lazım.
Tabii Manisa'nın da tek maçı var değil mi? Son haftada Manisa, evet yani Manisa'nın da mutlaka Manisa Spor'un da puana ihtiyacı var bana göre bu hafta Tuzla karşısında.
Evet, Manisa Tuzla. Yani baktığın zaman zor da maç. Yani Tuzla potaya girdi çünkü playoff potasına.
Yani hocam şimdi sen Kocaelispor'un galibiyetinden bahsedersen Tuzla Spor'u playoff'a sokmuş olursun Manisa galibiyetiyle. Eyüp'te alacağı galibiyetten bahsedersen.
Evet.
Hocam aslında biz bir hata yapıyoruz. Nasıl bir hata yapıyoruz biliyor musun? Biz bir hafta daha beklememiz lazım bu şeyi geniş resmi görebilmek için. Bu hafta
Onu bir hafta daha bekleyeceğiz dersek yani izleyici bize kızar. <laughs> Yani siz
yani öyle yani biz tabii yani biz varsayımlar üzerine konuşuyoruz hocam.
tabii.
Yani
Ya bilemeyiz tabii, neler olacağını bilemeyiz. Sadece konuşuyoruz işte. Peki maç
mesela Eyüp'ü yenmiş bir Kocaeli'den bahsettiğin zaman Manisa'yı yenmiş bir Tuzla'dan bahsedersen 46 puanda kalan bir Manisa FK takımı görürüz. Son maçı kazanacak bir Kocaelispor takımı da Manisa FK'yı da geçmiş olur. Bursa takımı da Manisa FK'yı geçmiş olur.
yani Manisa ile Adana küme düşebilir.
Affedersiniz.
Öyle mi hocam? Manisa ile Adana'nın küme düşme ihtimali öyle küçümsenecek bir olasılık değil yani.
Hocam ihtimaller var görüyorsun. 45 puan adamı kurtarmıyor. 46.
Allah yardım etsin. Vallahi Allah yardım etsin. Bir şey yok.
Yani GençlerBirliği bu hafta Menemen'i yendiği zaman 48 yapıyor. Yendi farz ediyoruz. O kurtarıyor. Tabii Denizli eğer Ümraniye'yi yensin diyelim hadi 48 yapıyor, o kurtarıyor.
Tabii tabii, herkesin kurtulma ihtimali de var, düşme ihtimali de var aşağılarda.
Yani çok çok kritik bir haftaya giriyoruz hocam. Çok çok önemli ve kritik bir hafta.
Şimdi hocam şeye devam edecek olursak, şimdi biz karşılaşmaları konuşacağız.
Edelim hocam.
Tabii ki yani maçları izlemediğimiz için, daha doğrusu hızlandırılmış böyle TRT'den kısa kısa izlediğimiz için teknik yorum yapma şansımız.
Hocam sadece Kocaeli dedim ya, Kocaeli Altınordu, iyi ki o maçı seyretmişim. Acayip bir maç oldu. Öbür maçları da gollerde bağlandık. Tabii o gollerde bağlandığın zaman da gol anını gösteriyor sadece. Oyun hakkında bir fikrimiz olmuyor. İşte maçlar da böyle bir arada oynandığı zaman biz teknik analize giremiyoruz hocam.
Şimdi düşme hattındaki takımların bugün oynadığı karşılaşmaların üzerinden birkaç cümle edecek olursak, tabii teknik analiz yapamıyoruz dediğiniz gibi. İstanbulspor'la Adanaspor 1-1 berabere kaldılar. Adanaspor <coughs> zor, zor bir deplasmandan bir puan aldı ama sadece bir maçı kaldı. Az önce de konuştuğumuz gibi Adanaspor için rahatlatıcı bir sonuç olmadı bu.
Hocam kaybetseydi ne olurdu? 44 puanda kalırdı.
O fecaat olurdu da. Yani
Yani fecaat oldu. Kaybedebilirdi de baktığın zaman. 1-0 mağlup duruma düşmüş tabii. O arada pozisyon bulmaya çalışan, bir şeyler yapmaya çalışan, işte arada gördüğümüz kadarıyla zaman zaman pozisyonlara da rastlıyorduk. Ve bir puanı kurtardı. Acaba hesabını ona mı göre mi yaptı? Ama eğer ligin kaderi Adanaspor için son Kocaeli maçına kalırsa çok zorlanırlar hocam. Çok zorlanırlar.
gerçek müthiş bir maç olur o.
Evet.
Ve Gençler Birliği Erzurum. Gençler Birliği hayati bir galibiyet aldı. Yenik duruma düşmüştü. Yanlış hatırlamıyorsam karşılaşma içerisinde yenik duruma düştü.
Tabii tabii.
Ama sonradan geri dönüş yaptı. Bir de direkler sevmedi bugün Gençler Birliği'ni. Yani daha rahat ve erken koparabilirdi maçı.
Evet, Sallah'la Barış'ın attığı goller var.
Olmadı.
Tabii yukarıda ne oldu diye bakarsak, tabii altta, yani yukarıda da yer kapa. Şu anda mesela Bandırma İstanbulspor 58 puan, Erzurum 57 puan. Yani onların 3, 4, 5.liği garantilendi. Yani üçüncü olan mutlaka Eyüpspor'la oynayacak. Orası belirlendi. Yani veya Eyüpspor kalamazsa Tuzla Spor'la oynayacak.
Evet.
O açıdan orada da bir yer kapma mücadelesi var.
Ve hocam şimdi yer kapma mücadelesi diyorsun da şimdi mesela Eyüpspor formsuz, moralsiz. Ama yanlışlıkla Tuzla Spor çıkarsa hadi sen yer kaptın diye şey yaparsan formdaki Tuzla Spor'la oynayabilirsin.
Ama bir şeyi de hatırlatırım sana. Bu lige son yıllarda sürekli altıncılar çıktı.
He, onu söylüyorum işte. Ha, altıncı, şimdi ama şöyle altıncı nasıl altıncı?
Onu da hatırlatırım sana.
Yani şeyden gelen altıncı. Yani böyle son anda kendini playoff'a atan altıncılar çıktı.
Çıkışta olan altıncı.
Evet. Yani Tuzla Spor bu tarife uyuyor ama Eyüpspor ne kadar uyudur şimdilik tartışmalı.
Çıkışta olan altıncı. Eyüpspor uymuyor. Evet, Eyüpspor uymuyor.
Evet.
Ama Eyüpspor'un da mesela tabii Gedson Rodriguez gibi bir kozunun da oynatamadığını da parantez içinde söyleyelim.
Hocam o tabii Eyüpspor'u konuşacağız şimdi de hocam Gençler Birliği'nin Menemen deplasmanı var önümüz hafta. Menemen dediği gibi artık mucizenin mucizesine ihtiyacı var. Ama tabii çıkmamış candan umut kesilmez deyip uğraşacaktır. Ve son karşılaşmada kendi sahasında Ümraniye Spor'la.
Mutlaka. Yani Gençler Birliği'nin ben tehlike yaşayacağını tahmin etmiyorum hocam. Yani görüntü onu gösteriyor.
İşte şeye yenilirse sıkıntı yaşar bu hafta.
Menemen'e kaybederse sıkıntı yaşar. Ama Menemen'in
Berabere kalırsa kurtarır.
yani tabii Menemen'in şeye yetişme ihtimali yok zaten. Gençler Birliği'ne yetişme ihtimali yok.
Yani son haftaya eğer Menemen maçını berabere bitirse 46 puanda girer. Arkadaki işte Bursa ve Kocaeli'nin alacağı sonuçlara göre son Ümraniye karşılaşması da biraz böyle ateşli maç olabilir.
Hocam Kocaeli Spor'la Bursaspor 6 puan alırsa kimin düşeceği hiç belli olmaz.
Evet. Herkes düşebilir.
Üçlü avaraj olur, dörtlü avaraj bile olabilir. Yani öyle yani işte atılan bir golün, yenilen bir golün, kaçan bir penaltının, direkten dönen bir topun da ne kadar önemli olduğunu önümüzdeki haftalarda göreceğiz.
Şimdi düşme hattında konuşmadığımız son karşılaşma galiba Denizlispor Menemenspor maçı. Ömer Şişmanoğlu 7. dakikada 1-0 takımını öne geçirdi. Menemenspor 23'te beraberliği yakaladı. Son dakikalara doğru son çeyreğe girerken Thiago Lopez'in güzel bir golü vardı. Ve karşılaşma 2-1 sona erdi.
Thiago Lopez gene süper bir gol attı hocam. Yani
Denizlispor bu galibiyette 45 puana çıktı. Denizlispor'un da fikstürüne bakıyorum. Ümraniyespor deplasmanına gidiyor. Ondan sonra da kendi sahasında Erzurumspor'la oynuyor. Yani aslında hem kolay hem zor sayılabilecek bir fikstür.
Denizlispor, Mesut Bakkal bence bu takımı buraya getirmekte çok büyük bir başarı elde etti hocam. Yani ümitlerin tükendiği bir dönemde geldi hatırlıyorsan.
Kesin. Evet, bitik durumdaydı takım.
Bitik durumdaydı. Yani tamamen moralmen çökmüş, oyuncular kopmuş, sakatlık yaşamış, antrenmana çıkmıyor. Çoğu transfer olmak istiyor, ödemeler yapılmıyor. Transfer yasağı olan bir Denizlispor'a geldi Mesut Hoca. Ama işte hocam bir camianı da tanımanın, ona mal olmanın avantajlarını yaşadı bence.
Kesinlikle öyle.
Oranın insanı oradaki dinamikleri çok iyi biliyor ve o dinamikleri de harekete geçirerek bugün Denizlispor'un büyük ihtimal diyoruz tabii. Büyük ihtimal. Kesin konuşmuyoruz. Buradaki konuşmaların hiçbiri kesin değil. Büyük ihtimalle ligde kalabileceğini görüyoruz.
5 karşılaşmada 4 galibiyet Denizlispor son 5 maç.
Tabii 5 yani çok büyük hocam, büyük başarı ya. Birini ikisini kaybetsen ligden düşersin.
Evet. Menemenspor'a gelecek olursak 5 karşılaşmada 2 yenilgi 3 beraberlik alabilmiş. O 5 maçtaki 3 puan hani alınabilecek 15 puanın 3'ünü alabilmişsin. O zaman tabii bu hale düşersin tabii yani.
Hocam o zaman ligden ya bugün ya başka bir şeyden seninle tartışalım. Başka bir şeyi tartışalım. Yani 8 maçın 7'sini kazanmış bir Altınordu'dan bahsediyorduk 2-3 hafta evvel ve şu anda ligde kalmayı garantileyemedi. 7 maç kazanmış arka arkaya.
Evet.
6 veya 7 maç. Ve şu anda artık işte Balıkesir maçı mutlaka kazanacaktır.
Tabii tabii.
Yani çok büyük terslikler olmazsa tabii futbolda bu tür sürprizleri biz futbol hayatımızda yaşamışızdır. Liglerde bunları görmüşüzdür ama bugün oynadığı oyunu da gördük Kocaelispor karşısında. Altınordu takımının da Balıkesirspor'u yenecek gücü var.
Ya Balıkesir'i yenerse bile 45 puana çıkıyor ve sonra da Bolu deplasmanına gidiyor hocam. Yani maçta Boluspor olursa ne ala.
Tabii Bolu hocam, tabii Bolu Ankara Gücü'nü yenebilir mi? Yener mi? Yani yenerse ne olur, yenemezse ne olur soruları var.
Berabere kalırsa ikisi de 45 puanda girer. Ve belki de ikisi berabere kalırsa ikisi de düşer.
<laughs> Ya bilmiyoruz abi. Onu bilmiyoruz. Onu artık haftaya göreceğiz abi. Çok enteresan.
Evet, hafta Allah ömür verirse göreceğiz onu.